Peki Recep Hocam, nasıl bu alemde görünebilirler?
Nasıl bu alemde görünebilirler? Şimdi daha biraz geçmişe döndüğümüz zaman Süleyman Hazretleri zamanında görünüyorlar mıydı? Görünüyorlardı. Peki biraz daha yakına gelelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da görünüyorlar mıydı? Çoğu sahabeler görmüşlerdi ve kıssadan hisseleri vardı. Ondan sonra yavaş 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 çekilmeye başladılar. Bizler onları göremez, onlar da bizleri şey yapamaz hale geldiler. Neden? Ee, kötülükler var ortada. Kötülükler olduğu için göstermek istemiyorlar kendilerini. Bizler de göremiyoruz artık. Çünkü bizlerdeki görme yeteneği de kalktı. Neden kalktı? İhlas ve itikat. E sen ihlaslı, itikatlı bir şekilde e, Hakka karşı yönelirsen ne olur? Perdeler kalkar. Rahmani perdeler kalkar. E sen şeytani olarak devam edersen hangi perde kalkar? Şeytani perde kalkar.
Yani kişilerin yönlenmesi çok daha önemli.
Ve tabii kişilerin yönlenmesi daha önemli ve bir de hani e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu bize? Ayet-i kerimede buyuruyor ki cinlerle uğraşmak diyor ateşten gömlek gibidir diyor. Peki biz bununla neden uğraşalım, neden görelim? Biz onları görmeyelim, onlar da bizi görmesinler, onlar hayatına devam etsinler, bizler de hayatımıza devam edelim.
Bu kapıyı sadece insan mı açar?
Cinler de açarlar. Nasıl açarlar cinler de? Şimdi e, bazı büyü çalışmaları vardır, geçmişten gelir. Misal olarak veriyorum bunu. Senin dedene yapılmış bir büyü çalışması vardır.
Soy bilincindeki.
Ama, evet, e, ama bu konuda ne olmuştur? Büyü çalışması bozulmamıştır ama çok büyük zararlar verilmiştir. Diyelim ki e, altı yaşında bir tane çocuk var. Geldiler çocuğu korkuttular ve o korkuyla çocuğun görüntü açıldı. Sabiler görürler. Evet, büyükler de görürler. Ne yaparlar? Çünkü korkutma amaçları onların da yavaş yavaş gelir sırayla. İlk önce gelirler kendilerini hissettirirler. Ondan sonra gelirler kapıları bacaları oynamaya başlarlar. Aynada görüntü verirler. Ve ondan sonrası e, karabasan olarak gelirler. Böyle omuzlarından basarlar. Sen kalkamayacak şekle gelirsin. Dua bile okuyamazsın. Dua okumaya kalksan da zaten ihlaslı, itikatlı dua okumadığın için güler o orada sana. Al der bak sen dua okuyorsun. Ama ben buradayım hala. Ve bir de seni şirke düşürür. Çünkü affedersiniz biz orada korkuyla duayı okuduğumuz için <laughs> o dua kabul olmaz. Ve ondan sonra kendini gösterme, gösterir artık ve sen de onu görüyor olursun. Ama e, şu da bir gerçek, biz onları bu dünyada göremeyiz. E, ama ahiret günü geldiğinde cennete nasip olur da inşallah cemi cümlemiz gideriz. Cennete gittiğimiz zaman biz onları göreceğiz, onlar da bizi göremeyecekler. Peygamber Efendimizin bildirmesidir bu da bize.